Osimhen'i alırken zaten Osimhen'i bana ilk söylediklerinde e, ben şey yapmadım hiç ya, bende Batshuayi var, Icardi var. İşte ne yapacağım, hangi sistem oynayacağım. Yani kafamdan böyle hemen şey döndü. Yani ya dört dört iki oynayacağım ya üç dört bir iki oynayacağım diye böyle yani o anda böyle ışık yandı ve ben şey dedim direkt, yani oluyorsa kesinlikle istiyorum dedim yani. Bundan korkan bir teknik adam da olabilirdi açıkçası. Yani korkmasını da aslında yanlış göremezsiniz.
Ya birisi oturur mu? Oturursa problem olur mu?
Yanlış, onu da yanlış görmemek gerekiyor. Yani ona da saygı duymak gerekiyor. Ben orada bir aslında şey aldım. Kendi üzerime çok büyük bir yük aldım. Ama e, oyunun devamında, işin devamında baktığınızda yani Icardi'nin sakatlanmasıyla birlikte Osimhen transferi e, bambaşka bir doğru oldu bizim için. Ama ben ikisiyle e, devam etmek, o e, ağırlığı yine üzerimde taşımak isterdim. Yani o benim işimi kolaylaştırmadı aslında.
Belki Avrupa'da da devamında işinizi kolaylaştırabilirdi.
Çok kolaylaştırdı bence.
Değil mi?
Yani o özellikle biz Alkmaar maçları çok e, dar kadrolarla çıktık iki maça da.
Birini dinlendirdi.
Yani orada çok e, iki maçın kadroları çok dardı.